Şikayetim kulaklarda bir açıklık vardı. Ee, çocukluğumdan itibaren e, olan bir durumdu. O zaman daha biraz çocukken daha da fazla e, gözüküyordu falan. E, sonrasında hep böyle içimde bir uhde gibiydi. Yani ya yaptırsam iyi olur vesaire falan gibi. Ama işte iş, güç, zaman vesaire şey yapamadım. Hep erteledim. Ta ki işte e, bundan bir üç ay öncesine kadar. Ondan sonrasında bir baktım şeyde internet üzerinden YouTube'da falan gördüm hocamızı. E, hoşuma gitti, samimi geldi şeyleri, e, konuşmaları. Biraz daha araştırdım, uygun gibi geldi. Onun üzerine görüştük ve görüşme sonrasında da ekibin de tabii burada e, büyük faydası var. Güzel davrandılar, e, iyi cevaplar aldım. E, onun akabinde de e, operasyon sürecimiz oldu. E, operasyon sürecimde de çok zaten benim önce düşündüğümle olan arasında bayağı bir fark var. E, bayağı bir meşakkatli geçeceğini düşündüm. Ama e, gayet e, basitti. Hatta şöyle söyleyebilirim. Toplamda herhalde en fazla bir yarım saat gibi bir zamanımı aldı. Sonrasında da normal hayatıma bir gün sonrası direkt devam edebildim. Şeyde, e, hocamı öneriyorum. Bunu yaptırmak isteyen kişilere direkt buraya gelsinler. Bu bir reklam değil bu arada. Bilginiz olsun.